Arkadaşlar hepinize merhabalar. Matematiğin ilacı A Y T kitabında trigonometride ünite testi altı ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci soruda işleminin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Buradaki biz kotanjant gördüğümüz yere cos x bölü sinüs x yazalım. Şimdi hemen düzenliyorum. bir eksi kotanjant yerine cos x bölü sin x yazdım. Hemen paydamızda yazalım. Burası cos x. Artı diyorum. Buradaki tanjant x gördüğümüz yere de sin x bölü cos x ifadesini yazıyorum. Paydamızda burada ne geliyordu arkadaşlar? Sin x. Şimdi hemen burayı düzenleyecek olursam sin x ile biri çarpıyorum. Kosinüs x'i çıkarttığım zaman sin x eksi cos x bölü, şimdi burada kosinüs x bölü bir olduğu için bunu ters çevirip çarpacağım. Yani şu şekilde düzenleyebilirim. Sin x buradan geliyordu. Buradan da cos x ifadesi gelecektir o zaman ters çevirip çarptığım zaman. Artı diyorum. Aynı şekilde burayı da düzenleyecek olursam cos x eksi sin x gelecektir. bir ile çarpıp sin x'i çıkarttım. Aynı şekilde burası da sin x bölü bir olduğu için ters çevirip çarparsam ifadem ne gelecektir? Cos x çarpı sin x ifadesi gelecektir. Şimdi burada paydalar aynı olduğu için o zaman yukarıdaki ifadeleri direkt toplayabilirim. Buradaki eksi cos x ile artı cos x birbirini götürecektir. Sin x ile de eksi sin x birbirini götürünce yani yukarısı sıfır gelecektir. E sıfır bölü sin x bölü cos x ifadesi de eşittir sıfır olacağından dolayı doğru cevabım C seçeneği olacaktır. İkinci soruda ifadesinin alabileceği en büyük değer A ve en küçük değer B olduğuna göre A eksi B farkı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar buradaki en büyük değerimiz A değeri için <clears throat> biz burada sinüs x'i pozitif seçmeliyiz. Kosinüs y'yi de negatif. Şimdi sinüs x'i biz artı bir seçtiğimiz zaman alabileceğimiz sinüsün en büyük değeri artı birdi. Burası ne gelecektir? beş gelir. Eğer ben buradaki kosinüslü ifadeyi eksi bir seçecek olursam eksi bir ile eksi ikiyi çarptığım zaman bana ifadem ikiyi verir. Yani en büyük değerim yedi olacaktır. En küçük değer için ise aynı şekilde buradaki ifademi bu sefer negatif seçmeliyim. Kosinüs y değerini de pozitif seçmeliyim. O zaman sinüsü negatif seçtiğim zaman yani eksi bir seçebilir. Eksi bir çarpı beşten burası eksi beş gelir. Kosinüs değerini artı bir seçecek olursam eksi iki ile artı biri çarptığım zaman eksi iki gelecektir. Burayı da toplarsam eksi yedi olarak bulmuş olurum. Bize a eksi b farkı sorulduğu için yani yedi eksi eksi yedi ifadesi buraya artı yapacaktır. yedi ile yedinin toplamında bize on dördü vermiş olur. Doğru cevabım E seçeneği. Üçüncü soruda toplamının A türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Hemen arkadaşlar bir hatırlatmayla başlamak istiyorum. A küp artı B küp açılımını biz şu şekilde yapıyorduk. A artı B'nin parantez küpü eksi üç A B çarpı A artı B şeklinde yazabiliyorduk.
Buradaki verilen ifadeyi de şu şekilde yazmak istiyorum. Sin altıyı sin kare x'in üçüncü dereceden kuvveti artı buradaki cos altıyı da yani cos kare x'in üçüncü dereceden kuvveti şeklinde yazmak istiyorum. E ben buradaki sin kare x ifadesini a diyecek olursam ve buradaki cos kare x'e de b diyecek olursam aslında a küp artı b küp arıyormuşum. Zaten biz bu açılımı yazmıştık. O zaman sadece bu açılımda a ve b gördüğüm yere sin kare x ve cos kare x yazalım. Hemen onu da yazacak olursak a gördüğüm yere sin kare x yazıyorum. Artı b gördüğüm yere de cos kare x. Eksi üç çarpı buradan da sin kare x çarpı cos kare x çarpı diyorum. Aynı şekilde ikisinin toplamı yani sin kare x artı cos kare x ifadesi gelecektir. Biz zaten sin kare x artı cos kare x'in bire eşit olduğunu biliyoruz. Aynı şekilde şuradan da sin kare x artı cos kare x ifadesi geldi. Bu da bire eşitti. Şimdi arkadaşlar şuradaki eşitlikte bize verilen ifadede sin kare cos kare olduğu için bunun karesini alacak olursam yani şu şekilde karesini alırım. Buradan da ne gelecektir? Sin kare x çarpı cos kare x ifadesi eşittir a kare olarak gelir. Yani şurada verilen ifadem aslında neye eşitmiş? A kareye. O zaman hemen düzenleyelim bunu. bir eksi üç çarpı a kare. Buradan zaten bir geldiği için ifadeyi elde etmiş oldum. Şıklara baktığım zaman doğru cevabım C seçeneği olacaktır. Dördüncü soruda tanjant C E F kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar buradaki D E C üçgeni eşkenar üçgen olarak verilmiş. Eğer eşkenar üçgense arkadaşlar şu şekilde, örneğin bunları çift çizgi olarak gösterelim. Yani buradaki açılarımızda ne gelecektir? altmışar derece gelecektir. Şimdi kare olduğu için A B C D bir kare olduğu için bunun bütün kenarları da birbirine eşitti. Yani şuradaki D C uzunluğumuzda D A uzunluğu da birbirine eşit olduğu için şurada bir tane ikizkenar üçgen oldu. Yani D A E üçgeni ikizkenar üçgen. E karede bir kenarı toplam doksan dereceydi açımız. O zaman burası altmış derece ise şuradaki açımız da arkadaşlar otuz derece olacaktır. Devam ediyorum. Tepe açısı otuz derece olan yani şu ikizkenar üçgenin taban açıları ne gelecektir? yetmiş beş derece. O zaman şurası da yetmiş beş derece. E burası doğrusal olduğu için A E F noktaları doğrusal diye söylenmiş. Doğrusalsa burayı topladığımız zaman bize neyi verecektir? yüz otuz beşi. Yani şuradaki açımız aslında tanjant C E F bizden istenen açı ne olacaktır arkadaşlar? kırk beş derece. Biz tanjant kırk beşin de bire eşit olduğunu biliyoruz. O zaman doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Hatta onu da kırk beş kırk beş doksan üçgeninden gösterelim. Şimdi burası kırk beş olsun. Burası da kırk beş. Şunlar birbirine eşit olduğu için bir bir kök iki şeklinde gösteriyorduk. E, tanjant kırk beş karşı bölü komşudan ne gelecektir arkadaşlar? bir gelecektir.
Dördüncü soruda aynanın dönme açısı x derece olmak üzere cos x değeri kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar biz şurada dikdörtgenin bir köşesinin yani doksan derece bir iç açısının doksan derece geldiğini biliyoruz. O zaman şuradaki açımıza y derece diyecek olursak x artı y toplamının doksan derece olduğunu biliyoruz. Şimdi burada dikdörtgenin kenarları bozulmadığı için şuradaki açımız yani şu x açısı olacaktır. Çünkü y artı x toplamı yine doksan derece. Biz hemen verilen şu uzunlukları yerine yazalım. Burası on beş birimdi. Şurası da yirmi birimdi. E burası da doksan derece olduğu için on beş yirmi ise şuradaki uzunluğumuz ne gelecektir? yirmi beş birim uzunluğunda. Devam ediyorum. Bu kosinüs x değeri sorulmuş bize. Kosinüs komşu bölü hipotenüstü. Yani yirmi bölü yirmi beş değeri sorulmuş. Her iki tarafı beşe bölecek olursam doğru cevabım dört bölü beş olarak bulmuş olurum. Altıncı soruda x kaç derecedir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar A B C'de yamuk olarak verildiği için ben buradaki yamuğu şu şekilde paralel kenara tamamlamak istiyorum. Yani şuradan C köşesinden biraz uzatıp burada beş santimdi. sekiz santim olması için şurayı üç santim uzattım. Buradan D A'ya paralel olacak şekilde şuradan da şöyle yedi santim uzatmak istiyorum. Yani aslında bu ifademiz artık bir paralel kenar oldu. Şurası da yedi santim olsun. Şimdi şuradaki biz x açısını tamamlayan yani yüz seksen dereceye tamamlayan açıya y diyelim. Şimdi biz kosinüs değerini, pardon burada kosinüs teoremini uygulayacak olursak şurada ilk önce kosinüs teoremini uygulayalım. Sonra bunun bütünlerini yani yüz seksen dereceye tamamlayan açısını bulmuş olacağız. Hemen şurada kosinüs teoremini uygulayacak olursam buradan ne gelecektir arkadaşlar? yedinin karesi kırk dokuz eşittir. Kolların kareler toplamı yani altmış dört artı dokuz eksi iki çarpı kollar çarpımı üç çarpı sekiz çarpı aradaki açının kosinüsü yani kosinüs y değeri. Şimdi burayı da düzenleyelim. Burası ne gelecektir? altmış dört ile dokuzu toplarsam yetmiş üç gelir. Burayı da çarpalım. iki kere üç altı, altı kere sekiz eksi kırk sekiz çarpı kosinüs y şeklinde yazabiliriz. Eşittir. Ne gelecektir? kırk dokuz. Şimdi bunu karşıya gönderecek olursam eksi yetmiş üç artı kırk dokuz gelecektir. Eşittir. Eksi kırk sekiz çarpı kosinüs y'ye. E, eksi yetmiş üçe kırk dokuz ekleyecek olursam arkadaşlar burası da kaç gelir? yirmi dört değeri gelecektir. Eksi yirmi dört eşittir. Eksi kırk sekiz çarpı kosinüs y. Her iki tarafı da eksi kırk sekize bölecek olursam yani burayı da eksi kırk sekize böleyim. Burayı da eksi kırk sekize. Kosinüs y değeri buradan bir bölü iki olarak bulmuş olurum. Hemen otuz altmış doksan üçgenini de çizelim. Kosinüs değerini bulmak için. Örneğin burası y açısı olsun. Pardon otuz derece olsun. Şurası altmış. otuzun karşısı bir birimken altmış iki kök üç, doksan ikide iki oluyordu. Şimdi kosinüs altmış değeri komşu bölü hipotenüsten ne gelecektir arkadaşlar? bir bölü iki. Yani y değerimiz aslında altmış dereceymiş. O zaman buradaki açımız altmış derece ise bunun bütünler açısı yani şurası ne gelecektir? yüz yirmi derece olarak bulmuş olurum. Doğru cevabım D seçeneği.
Yedinci soruda yine C açısı kaç derecedir diye sorulmuş. Daha önceleri bunu çok kez yapmıştık arkadaşlar kosinüs teoremiyle. Şimdi hemen biz şuradaki açımıza örneğin alfa diyelim. Kosinüs teoremini uygulayacak olursam yedinin karesi yani kırk dokuz eşittir. E, kolların kareler toplamı yirmi beş artı dokuz eksi iki çarpı kollar çarpımı yani üç çarpı beş çarpı aradaki açının kosinüsü diye yazıyordum. Burayı toplayacak olursam arkadaşlar otuz dört gelir. Karşı tarafa göndermek istiyorum. İlk önce şurayı da bir çarpalım. üç kere iki altı, beş ile çarptığım zaman burası ne gelecektir? otuz olarak gelir. otuz dördü karşıya gönderdiğim zaman buradan on beş ifadesi eşittir. Eksi otuz çarpı kosinüs alfa gelir. Her iki tarafı eksi otuza bölecek olursam da kosinüs alfa değerini eksi bir bölü iki olarak bulmuş olurum. Kosinüs alfanın eksi bir bölü iki olduğu açı değeri e, yüz yirmi derece geliyordu arkadaşlar. Onu da tekrar bir göstermeye çalışalım. Şimdi otuz altmış doksan üçgenini çizecek olursam şurası otuz derece olsun. Burası da altmış, burası da doksan. otuzunki bir iken altmışınki kök üç. Burası da iki birim oluyordu. doksanın k'sı otuzun iki katıydı. Şimdi kosinüs altmış değerine baktığım zaman bir bölü iki ama biz negatif değer almasını istiyoruz. Yani e, ikinci bölgedeki değeri. O da ne geliyordu? Eksi kosinüs yüz yirmi. Yani bunu yüz seksene tamamlayan açısıydı. O da bize bir eksi bir bölü iki değerini veriyordu. O zaman doğru cevabımız C seçeneği olması gerekir. sekizinci soruda aşağıda verilen fonksiyonun grafiği hangisidir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi burada grafik üzerinden örneğin bir tane noktayı seçelim. Şimdi sıfır değeri için fonksiyonumuz nereye götürmüş bizi? Sıfıra götürmüş. Hemen oradan bulalım o zaman. Ee, mesela A seçeneğini koyduğumuz zaman kosinüs sıfır değeri bire eşitti, o zaman gider. Aynı şekilde kosinüs sıfır değeri bire eşitti. Buradaki D seçeneğimizde yani üç seçeneği tek bir öncülle elemiş olduk. Şimdi verilen ikinci değeri yerine koyalım. Buradan pi bölü dört değerini şurada yerine koyacak olursak ne gelecektir? Sin e, iki çarpı pi bölü dört bunun karesi denilmiş. Buradaki ikiler sadeleşecek olursa e, pi bölü iki ifadesi gelir. Sin doksan bire eşitti. birin karesi de aynı şekilde bir yapacaktır. Yani bu olabilir. Hemen ikinci ifadeye bakalım. Buradan da sin pi bölü dördün karesi şeklinde düşünebiliriz. Pi bölü dört ifadesi kırk beş derecedir. Sin kırk beş değeri bir bölü kök iki idi. Bunun karesini alacak olursam yani bir bölü ikiye eşit olacaktır. O zaman E seçeneği için yanlıştır diyorum. Doğru cevabım C seçeneği olacaktır. dokuzuncu soruda ifadesinin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar biz şuradaki arc sin x ifadesini hemen alfa diyelim. Yani aslında bize sorulan tanjant, buradaki beş pi'yi de önce yazmak istiyorum. beş pi artı alfa ifadesiymiş. Şimdi şurada da düzenleme yapalım. Bu açının esas ölçüsünü alacak olursak ne geliyordu arkadaşlar? Tanjant Pi artı alfaydı. Yani paydanın iki katına bölüyorduk. Kalan bizim esas ölçümüz oluyordu. Buradan ne gelir arkadaşlar? Pi artı alfa değeri. Pi, Pi'de ve iki pi'de isim değiştirmiyorduk. Sadece işaret incelemesi yapıyorduk. Burası üçüncü bölgeye geleceği için üçüncü bölgede tanjantın işareti artıydı. Yani bize sorulan aslında tanjant alfa kaç? Hemen buradan şunu da düzenleyelim. Arc sinüs üç bölü beş ifadesine biz alfa demiştik. Alfayı içeriye gönderip üç bölü beşi de dışarıya çekiyorduk. Yani sin alfa değeri eşittir üç bölü beşmiş. Bunu dik üçgen yardımıyla bulalım. Dik üçgenimi şu şekilde çizdim. Örneğin şurası alfa derece olsun. Burası doksan. Sin alfa neydi? Karşı bölü hipotenüs. O zaman üç bölü beş. üç, dört, beş üçgeninden buradaki uzunluğumda dört birim olur. Bize sorulan tanjant alfa karşı bölü komşudan üç bölü dört olarak bulmuş olurum. onuncu soruda tanjant C değeri kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar biz A B C üçgeni verildiği için buradaki A artı B artı C açılarının toplamının yüz seksen derece olduğunu biliyoruz. Şimdi biz tanjant C sorulduğu için C'yi yalnız bırakalım. Buradaki A B'yi karşıya gönderiyorum. C açısı yüz seksen eksi parantezinde A artı B gelecektir. Şimdi her iki tarafın tanjantını alacak olursam buradan tanjant C değeri eşittir tanjant yüz seksen eksi A artı B'ye eşit olacaktır. Şimdi burayı da düzenleyelim. yüz seksen yerine biz pi yazacak olursak yani tanjant C değeri neye eşit olmuş oldu? Tanjant pi eksi A artı B şeklinde düşünebiliriz. Şimdi pi'de isim değiştirmiyorduk. Sadece işarete bakıyorduk. Burası ikinci bölgeye düşeceğinden dolayı yani bu ifadem neye eşit olacaktır? İkinci bölgede tanjant eksiydi. Tanjant A artı B şeklinde yazabilirim. Biz tanjant A ile tanjant B değerlerini bildiğimiz için <clears throat> pardon, buradaki tanjantın toplam formülünden bunu düzenli şekilde yazabiliriz. Hemen tanjant A artı B'yi ben yazmak istiyorum. Tanjant A artı B değeri şu şekilde tan A artı tan B toplam formülünden yazıyorum. bir eksi tanjant A çarpı tanjant B şeklinde yazabiliriz. E zaten biz bunları bildiğimiz için hemen yerine yazıyorum. iki bölü üç tanjant A değeri artı tanjant B değerimiz de bir bölü iki idi. Paydamda da bir eksi iki bölü üç çarpı bir bölü iki olarak yazabilirim. Burayı da düzenleyecek olursam payda eşitlemem gerekiyor. Bunu iki ile, buradaki ifademi de üç ile eşitlemem gerekiyor. iki ile çarptığım zaman yukarısı dört artı üç bölü altı gelir. Burayı da çarpacak olursam şunlar birbirini götürecektir. Yani bir eksi bir bölü üç ifadesi gelir. üç kere bir üç, bir çıkartacak olursam paydadaki ifadem de iki bölü üç olarak gelir. Burayı düzenliyorum arkadaşlar. Yukarısı yedi bölü altı geldi. Paydamı da ters çevirip çarpacak olursam üç bölü iki gelecektir. üç ile altıyı sadeleştiriyorum. Burası iki geldi. Yani verilen ifademin şurası yedi bölü dört olarak buldum. Ama bize eksi, eksili ifadesi lazımdı. O zaman önüne eksi koyduğum zaman tanjant C değeri neye eşit olmuş oldu? Eksi yedi bölü dörde eşit olmuş oldu. Doğru cevabım E seçeneği. on birinci soruda ifadesinin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar ilk önce bir hatırlatmayla başlayayım. Tanjant iki x ifadesini biz şu şekilde açıyorduk. iki tane tanjant x çarpı bir eksi tan kare x ifadesine eşitti. Şimdi yukarıdaki ifadeye baktığım zaman örneğin ben buna a ifadesi diyecek olursam tanjant burada mesela on beş derece var ve aşağıdaki tanjant kare. Ama şurada sadece bir tane iki çarpanı eksik. O zaman ben diyorum ki hem burayı iki ile çarpayım hem de burayı iki ile çarpayım. Yani şu şekilde olacaktır. Burası ne gelir o zaman? iki ile çarptığımız zaman iki x açısı olacağından dolayı burası tanjant otuz değerine eşit olacaktır. Ama bu iki a değerini. Şimdi tanjant otuz değerini hemen dik üçgen yardımıyla hatırlayalım. Burası otuz derece olsun. Burası altmış, burası da doksan. otuzunki bir iken altmışınki kök üç, doksana da iki diyorduk. Tanjant otuz değeri karşı bölü komşudan ne gelir? bir bölü kök üç olur. Eşleniğini alacak olursam yani buradaki iki a değerim kök üç bölü üçe eşit olur. Bana sorulan a ifadesiydi. O zaman her iki tarafı ikiye bölüyorum. Yani burada ikiyi de buraya bölüm olarak göndermiş olurum. A ifadesi kök üç bölü altıya eşit olacaktır. Doğru cevabım C seçeneği olur. on ikinci ve son sorumuzda denkleminin bir kökü aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar biz buradaki cos iki x yerine yarım açı formüllerinden şunu yazabiliriz. bir eksi iki çarpı sin kare x eksi buradan da ne geliyor? iki sin x eksi bir eşittir sıfır gelecektir. Buradaki eksi bir ile artı bir birbirini götürür. Eşitlikte her tarafı da eksiyle çarpacak olursam iki sin kare x ek artı iki çarpı sin x ifadesi eşittir sıfır. Her tarafı bir de iki tane sinüs x parantezine alayım. iki çarpı sinüs x buradan ne kalır? Sinüs x kalır. Buradan da artı birim kalacaktır. Eşittir sıfır diyorum. O zaman ya buradaki ifadem sıfır olmalı ya da buradaki. Hemen sinüs x'in sıfır yapan değerlere bakalım. Sinüs sıfır değeri sıfıra eşitti. Aynı şekilde yüz seksen ve üç yüz altmış değerleri sıfıra eşitti. Yani sıfır, pi ve iki pi değerleri gelecektir. Şıklara baktığım zaman yok. O zaman kökümüz şuradan gelecektir. Sin x değeri eşittir eksi bir. E, sinüs doksan değeri bire eşitti. Sinüs iki yüz yetmiş değeri de eksi bire. Yani x açımız ne gelecek arkadaşlar? iki yüz yetmiş derece üç pi bölü iki. Yani doğru cevabım E seçeneği olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.